LaKasaba'ya hoş geldiniz. Ben Alperen. LaKasaba nedir ve ne işe yarar? LaKasaba mutluluğun kanalıdır. Hayattaki her şeyin temeli mutluluktur ve LaKasaba da mutluluğun bir nevi anahtarıdır. Biliyorum biraz abarttığımı düşünüyorsunuz. Doğru, abartıyorum. <laughs> LaKasaba nasıl mutlu eder insanları? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bir insanım, değil mi? Ben bir insanım ve benim mutlu olduğum şeyleri bu kanala yükleyerek sizin de mutlu olmanızı istiyorum. Bu yüzden LaKasaba ne bir oyun kanalı ne de bir vlog kanalı. LaKasaba mutluluğun kanalı. Eğer mutlu olmak istiyorsan LaKasaba'ya abone olup videolarımı like atarak beni daha, daha fazla mutlu etmen e, seni de mutlu eder. <laughs> Evet, mutluluk kombosu. E, doğaçlama olarak söylüyorum bunları, yani bir yere bakarak söylemiyorum. Bu yüzden saçma kelimeler kaçabiliyor araya. Yani bu kanalda sadece LoL yok, böyle alttaki videolara falan bakarak sırf LoL olduğunu düşünmeyin. Beni mutlu eden her türlü videonu, bana komik gelen bir kedi videosu mu? Atarım buraya. Beni mutlu eden bir oyun mu çıktı? Fallout dört atarım buraya. Beni mutlu eden bir olay mı oldu? Atarım buraya. Eğer siz de mutluluğuma ortak olmak isterseniz e, LaKasaba'ya abone olun derim. O halde başka söyleyecek bir şey yok. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.